Audio Jungle.
Selam arkadaşlar. iki bin yirmi beş beşinci ayın on sekizinde Köln Halay Düğün Salonu'ndayız. Değerli düğün sahipleri Baba Hakan, Anne Elif sizleri biricik oğulları İshak'ın sünnet düğününe davet ediyor. Herkes bekliyoruz. Orada görüşmek üzere. Saygılar, sevgiler.
Merhabalar efendim, ben Popstar Salih. on sekiz Mayıs'ta iki bin yirmi beşte Halay Düğün Salonu Köln'e geliyorum. Hakan Bey ve Elif Hanım'ın oğlu İshak'ın düğününde sahnede olacağım. Birbirinden güzel sürprizlerle bomba gibi geliyoruz. Tüm sevenlerimizi düğünümüze bekliyoruz.
Selam arkadaşlar. Elif ve Hakan sizleri biricik oğullarının sünnet düğününe davet ediyor arkadaşlar. Tarih on sekiz May iki bin yirmi beş, yer Köln. Salon Halay. Sevgiler.
Selam olsun sevenlerimize. on sekiz Mayıs'ta Köln'e geliyoruz efendim. Sünnet düğününe geliyoruz. Sünnet çocuğumuz İshak. Düğün sahiplerimiz Hakan ve Elif. Düğünümüz iki bin yirmi beş yılında on sekiz Mayıs Köln'de düğün salonu Halay'da. Ben de ve sevgili